Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu bir tanıtım videosu. Uzun zamandır herkes kanal açmamı istedi. Çok teklifler oldu. Bunun için ben dedim ki artık sizi kırmayayım. Kanal açtım. İmza isteyenler çok oluyor. Onun için açtım kanalı. Ben Nalin YK, yani DYFC, Dalin YK Fan Club. <laughs> Pardon, Family Club. Çünkü biz bir aileyiz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda pek bir şey yapmayacağım. Sadece biraz konuşacağım. Kurallarımla ilgili falan filan konuşacağım. Sonraki videoda vlog gelebilir veya farklı bir şey. Teşekkürler. Öncelikle primimdeki şahsiyetler, lütfen yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Çok güzel içerik fikirlerim var. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Uzun zamandır kanal açma fikrini bana söylüyordunuz. Kanal aç, kanal aç, YouTube aç, YouTube aç falan dedim. Yeter artık, açayım beni. Tabii ki fandomdaki herkesi çok seviyorum. DYFC. Ayrıca lütfen ve lütfen dışarıdayken veya herhangi bir şey yaparken, özel hayatım sonuçta değil mi arkadaşlar? Lütfen gelip benden imza istemeyin. Bakın, anlıyorum sizi de. Beni hani ilk defa görünce şaşırıyorsunuz ünlü olduğum için falan. Ama lütfen biraz dikkatli olalım. Bugünlük bu kadar sanırım. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Çünkü bu videoyu kısa tutmak istiyorum. Bu bir tanıtım videosu sonuçta. Kendimden bahsedeyim biraz. Ben Nalin ya da Dalin, fark etmez. Fandomdan anlayacağınız üzerine Dalin YK. Niye böyle bir isim? <laughs> Çünkü arkadaşlarım sürekli Dalin dediği için ve İsmail YK'yı çok sevdiğim için, İsmail YK benim bu arada. Böyle bir isim seçtim. Çoğu zaman sizinle dertleşeceğiz. Çoğu zaman her şeyimizi paylaşacağız. Çok üzüldüm bir dakika. Ve bunun için çok mutluyum. Ve prive hesabımı kapatacağım. Kapatmayacağım, donduracağım. Çünkü okul başlıyor ve çok fazla orada zaman harcıyorum. Bunun için ben de evde böyle sıkıntıdan patlamamak için, çünkü primim yoksa ben bir hiçim. Sıkıntıdan patlamamak için böyle bir hesap kanal açtım. YouTube kanalı. Editörüm var, kameramanım var. Onların haberi yok ama şu an var. Ve kaslarıma bakın. Teşekkürler. Böyle yani arkadaşlar. İçerik fikirleriniz varsa Priv DM'den veya yorumlarda buluşabiliriz. Aynen öyle.
Şimdilik konuşacaklarım sanırım bu kadar. Bu arada kanalıma çok kişi almayı düşünmüyorum. Bu bir tercih. Yoksa herkes kapıda sıralanıyor abone olmak için. Hayır. Bu bir tercih. Ayrıca sizden ricam aramızda kalsın arkadaşlar. Lütfen tüm okula kanalım <laughs> olduğunu duyurmayın. Lütfen. Ondan sonracığıma saygısızlık yapan kanaldan atılacaktır. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Bu bir tanıtım videosuydu. Daha nice videolarda sizinle karşılaşacağız. Yorumlarda vesaire. Yorumlarınıza elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Çok yorum geliyor biliyorum. Elimden geldiğince bakmaya çalışacağım. Ve bu videodan sonra büyük ihtimal vlog gelir. Daha bir sürü içerik fikrim var. Hepsini yapacağız. Şu anlık hoşça kalın. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın.